Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Joy Tunes'ten bahsedeceğim. Joy Tunes, piyano öğrenmek isteyenlerin alıştırma yapacağı bir tane program. Programda hem yandan akan hem de beta versiyonunda da normal nota ile yapılan bir tane uygulamadır. Ve buradan size Ciao Bella'yı ve bir sonraki videoda da Believer'ı çalacağım. Şimdi ilk videoda Ciao Bella'yı çalacağım. Şimdi başlıyorum. Evet, Ciao Bella'yı da çaldım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.